Merhabalar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu dayanışmanızı e, kutluyorum. Suriye'de yaşananlar insanlık dışı, gerçekten kabul edilemez. Bu e, vahşeti kabul etmediğimizi dile getirmek istiyoruz. Bunun karşısında mücadele edeceğimizin sözünü veriyoruz. Bunun karşısında durmak insanlık onuruna yaraşır. Her adımda, her mücadelede bu şekilde mücadelemizi sürdüreceğimizi, bunun karşısında duracağımızı belirtmek istiyoruz ve e, Adana Alevi Platformu'nun, Adana Emek ve Demokrasi Platformu'nun e, bu basın açıklamasının yapmasında e, dayanışmamızı göstermemiz gerektiğini, daha güçlü ses çıkarmamız gerektiğini, sadece e, insan hakları savunucularının, e, Alevi platformlarının e, yapabileceği şeyler değildir. Tüm insanların bu konuda tüm kamuoyunu ses çıkarmaya davet ediyoruz. Devlet görevlilerinin, yetkililerin de bu konuda e, tepki göstermesini bekliyoruz. Teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.